Oğlum bekle lan. Biraz ileride ilerliyorsun. Birazcık beni beklesene. Ben çok yoruldum ya. Bana göre de sen de çok hızlısın kardeş, Allah Allah ya. Biraz beklesen ne olacak? Sen kimsin lan? Ben seni çok fena yapacağım. Abi ben ne yaptım şimdi ya, Allah'ını seversen. Geçen beni okuldan yaptıklarını hatırlamıyor musun? Sürekli beni trollüyordun ya. Abi tamam yapmayacağım. Ne olur sal beni, ne olur ne olur. Hayır. Füzemin tadına bakacaksın. Al bakalım. Tricky senle ben bakmış gibi gözüküyoruz ama sen ben bakmadım. Sen baktın mı? İyi. Biraz dinleniriz artık. Ne yapalım? Vallahi ben de yoruldum. En azından bir günlük spor yapmış oluruz değil mi? Yani yaptık en azından. Evde dinlenelim de dinlenelim yani. Ne oluyor lan? Abi yapma bize. Biz bir şey yapmadık ya. Yarım saattir orada ne konuşuyorsunuz lan? İleri zekalı sandınız beni. Aa!